Bizde dede mesleği. Yani yıllardır dört kuşaktır bu işi yapıyoruz.
Evet, Kurban Bayramı'nda salı günler kaldı. Ee, özellikle bıçakların kesinleştirilmesiyle alakalı siz bu işi yapıyorsunuz. Ee, tavsiyeleriniz neler olacak, neler söyleyeceksiniz?
Yani son günlere kalıyor genellikle vatandaşlar. Son günlere kalmazlarsa bizim için daha iyi olur. İşler de daha temiz olur. Ee, ayrıyetten e, yaptıracakları bıçakları öyle her önüne gelene yaptırmasınlar. Mahvetmesinler, bozmasınlar. Ee, bildikleri, tanıdıkları ustalara bıçaklarını götürürlerse hani hem hayvan için eziyet olmaz, hem kendileri için daha iyi olur. Kendilerine uğraş olmaz. Bu şekilde erken gelmeleri kafidir.
Evet, fiyatlar ne durumda?
Yani bıçak bileme otuz beş T L'den başlıyor. Normal e, kurban bıçağı, mutfak bıçağı otuz otuz beş T L'den başlıyor.
Hı.
Yani döner bıçağına kadar çıkarak gidiyor bıçak bilemeleri.
Aynı zamanda bıçak da satıyorsunuz.
Tabii bıçak satışımız, bıçak satışları şöyle söyleyeyim, iki yüz elli T L'den başlar.
Ee, fiyat aralığı nedir?
Ee, sonu yok, gider. Kendi imalatımız olan bıçaklarda olduğu için hani özel isteğe göre de yapıyoruz.
Hı hı.
Kimisi altın kaplamalı bıçak istiyor, kimisi gümüş kaplamalı istiyor. Kabza işçiliğine göre fiyatları değişir. Ama minimum taban yüz elli T L'den başlar, on beş yirmi bine kadar çıkar. E, Genelde en çok muzdarip olduğumuz şeylerden biri, işte adam bilmediği adama, bilmediği ustaya götürüyor. İşte mesela bisikletçi adam bıçak keskinlemesi yapıyor. Götürüyor, ertesi kurban bizim yanımıza geliyor. Ya usta işte hayvanı keserken zorluk çektim, hayvan eziyet oldu vesaire gibisinden bize dert yanıyor. Hani üç kuruştan beş kuruştan kaçmaya gerek yok. Bildikleri, tanıdıkları, işçiliği temiz olan, bu işi atadan dededen alan insanlara götürürlerse her türlü işleri güzel bir şekilde yapılır.
Evet.
Takıl işte abi. Sinirlendim böyle. Bokum ya işte. Belli değil ya işte.